Sahne 1, çekim 1. Action.
Merhaba. Bugün Hacettepe İşletme Topluluğu olarak 8 Temmuz Hacettepeliler Günü için kampüsteki arkadaşlarımıza sorular soracağız.
Hadi başlayalım.
Let's go!
Bize Hacettepe'yi üç kelimeyle anlatır mısınız?
Sıra, dostluk, doğa.
Güzel, ferah, biraz da sıkıcı.
Canlı, çeşitli, arkadaş canlısı ortam.
Ev, kesinlikle evim, sosyallik, arkadaşlarım ve doğası olur.
Doğal güzellik, sıra beklemek.
Güvenli, uğraştırıcı ve doğa.
Güvenli, uğraştırıcı. Uğraştırıcı, nasıl uğraştırıcı hocam Hacettepe?
Yani işte öğrencilere evrak işleri olsun veya işte dersler bakımından.
Kariyer, orman, bir de yeşillik.
Önemli.
Enerjik, uzak, eğlenceli.
Doğa, arkadaşlıklar, ortamı derdim.
Sıra ve kötü yemek.
Yorucu. <laughs> Tepede olması da sıkıntı biliyorsunuz. O yüzden yorucu, tepe ve eğlence diyeyim. Şenliklerimiz geldi.
Tutku, sefalet.
Nasıl bir sefalet hocam?
Nasıl bir sefalet? Bir şeyi çok seviyorsun ama ondan asla karşılık alamıyorsun. Öyle bir sefalet.
Ha,
Üçüncüsü bağlılık diyebilirim.
Sıkıntı, stres, tutku diyeyim ya hocam ben de.
Ya bu aralar benim için sadece ders ya.
Ders, yol, otobüs sırası.
Kampüs olabilir, sıra olabilir.
Sıra. Hukuk. Hukuk.
Peki bölümünüzü bana üç kelimeyle anlatabilir misiniz?
İİBF, İngilizce bölümü. Kızlar erkekler eşit.
Eşit. İktisat?
Hayır.
İşletme?
Hayır.
O da değil. Siyaset bilimi ve kamu.
Bölüm 3 kelimeyle. Programlama, istatistik, yaratıcılık.
Yaratıcılık. Yazılım mühendisliği mi?
Yok.
Mühendislik mi peki?
Evet, mühendislik.
Bilgisayar mühendisliği.
Hayır, ne yazık ki.
Makine. Bildiğim her şeyi sayacağım.
çok yakındı.
Bilgisayara çok yakın. Bilgisayara çok yakın bölüm ne var?
Küçük kuzeni gibi. Küçük kardeşi.
Küçük kardeşi.
Biraz genç.
Biraz genç.
Çok
Yazılım geldi aklıma benim de. Değil.
Yok.
Yapay zeka?
Evet.
Ah, yapay zeka. Tabii. <laughs>
Goethe. Kant. Nietzsche. Schiller. Alman dil ve edebiyatı.
Evet. Hitler.
Hitler.
Berliner. Hamburg.
Almanca. Tercümanlık olabilir. O zaman öğretmenliği. Aa, Almanca dili ve edebiyatı.
Aynen.
Güzel.
Zor. Muhafazakar. Yaşlı.
<laughs> Sadece mühendislik olduğunu anladım. Detayı yok.
Evet. Zaten Allah Allah gerçekten zor. Evet, bence en zoru biziz ya. <laughs>
En zoru sizsiniz. Fizik mi acaba?
Evet.
<laughs> Süper.
Eşek bağlasam mezun olur.
Hiç demek istemiyorum ama işletme mi?
İşletme.
Teşekkürler.
Oturmak için EE çimlerini mi, stadyumu mu yoksa Yeşil Vadi'yi mi tercih ediyorsunuz?
Stadyum.
Neden peki stadyum?
Kalabalık oluyor, yazın daha güzel oluyor.
Evet, daha keyifli oluyor, haklısınız. BAM mı City mi?
City.
City mi Parlar mı?
City.
City mi Atatepe mi? Dediğimiz.
City çünkü benim bölümümün yanı, o yüzden.
En yakın, en mantıklısı kesinlikle, kim Parlar'a falan inecek şimdi.
<laughs> Başka şey.
Çok haklısınız.
Kampüste en çok zaman geçirdiğiniz yer neresi acaba?
Biz BAM'da takılıyoruz genelde ya.
Kampüste en çok vakit geçirdiğiniz yer neresi?
Benim kütüphane. <laughs> Kesin.
Kütüphane <laughs> diyebilirim ama Atatepe daha çok ya bizim.
Kampüste en çok vakit geçirdiğiniz yer neresi?
Kampüste en çok vakit geçirdiğim yer işte bu oturduğumuz Atatepe ve işte buralar genellikle. Hava da güzel olunca stadyum falan gidiyorum.
Kampüste en çok takıldığınız yer neresi?
Kampüste en çok takıldığım yer arkadaşlarla beraber hep Yurdum Kafe'nin orada oturuyoruz. Ya da Ejderha diye adlandırdığım sıcak hava üfleyen çardakların yanlarındaki kalorifer borularında oturuyoruz.
BAM mı Atatepe mi?
BAM.
BAM mı City mi?
BAM.
BAM mı Parlar mı?
BAM.
Wow, istikrarlı.
Atatepe mi yoksa Parlar mı?
Atatepe.
Bence Parlar.
Parlar. Neden Parlar, neden Atatepe?
Tatlıları daha güzel.
Değil mi? Parlar'ın, evet, buna katılıyorum.
Siz? Yani daha merkezi bence.
Değil mi? O da evet, doğru. Peki BAM mı City mi?
BAM.
BAM. BAM. Atatepe mi, City mi?
Atatepe.
Atatepe bence.
Atatepe mi Parlar mı?
Parlar uzak ya. Bizim bir de bölüm çok uzak.
Hangi bölümde?
Atatepe'ye çok gitmedim zaten ben de.
uzak oluyor. Atatepe mi BAM mı o zaman hocam?
BAM.
BAM. Neden BAM hocam?
Yani her şey orada var. Yemektir, kahvedir. Şimdi PlayStation falan da geldi herhalde, değil mi?
Aynen, üst katta PlayStation'da var.
Yani her şey BAM'da.
Anladım. Sizin hocam?
BAM, ben de BAM diyeceğim.
BAM mı? Tamam. Parlar mı Atatepe mi?
Parlar.
Parlar. Neden Parlar hocam?
Daha çok orayı seviyorum o yüzden.
Peki BAM mı City mi hocam?
BAM.
Neden BAM?
Daha çok şey var, öyle söyleyeyim.
Daha çok yemek, içecek tarzı.
Aynen, sosyalleşme vesaire.
Anladım. Peki Atatepe mi hocam yoksa Parlar mı?
Parlar.
Neden Parlar?
Okuduğum süre boyunca daha çok tercih ettim, daha çok seviyorum.
Anladım. Yemekler, tatlılar falan.
Aynen yani daha iyi geliyor.
Anladım. Peki BAM mı City mi hocam?
Bence site, eski site ama.
Okey. BAM mı City mi?
Eskiden City'ydi de şu an BAM.
Neden hocam?
Eskiden hani daha canlıydı City. Şu an çoğu yerde kapandı.
Ha, BAM daha kalabalık. evet.
Aynen, BAM'a kaydı çoğu şey.
Sizin için hocam?
Bana BAM. City'ye hiç gitmedim.
Harbiden. Gerçekten. Peki Atatepe mi Parlar mı hocam?
Parlar.
Parlar. Atatepe. İki tane farklı geldi. Neden hocam Parlar?
Ya Parlar'da daha hani arkadaşlarla daha çok alışık, bir de ortam daha iyi. Sohbet, muhabbet için daha şey oluyor.
Anladım.
Atatepe şeyden kaynaklı. Bir tane mantarlı makarnası var, çok seviyorum.
Ha, şey tamam, ben de çok seviyorum onu. Anladım hocam. BAM mı City mi hocam?
City ya. Eskiden City'nin ortamı daha samimiydi. PlayStation, bilardo vesaire orada ulaşabiliyorduk ama şu an tabii BAM'a taşınınca da aynen.
BAM'da da şu an PlayStation falan var. Orası aynı değil mi?
Kafa bir tık oraya gitti de şu an BAM önde, evet.
Ha, tamam. City'nin ama evet eski hali bambaşkaydı.
Normalde ama City deyince adı şeyi kaldı.
Evet. O zaman da BAM kapalıydı. Evet. Yanlış. Peki siz hocam?
Ben de kesinlikle hani bir tercih yapılması gerekirse eski City derim.
Eski City.
Evet, eski City farklıydı ama BAM şu an hali hazırda iyi.
City'nin evet. Atatepe mi Parlar mı hocam? Açık restoran.
Parlar, Parlar'ın yemekleri daha güzel.
Daha güzel diyorsunuz.
Tatlılar da daha güzel Parlar'da.
Tatlılar evet. Tatlılar konusunda katılıyorum. Siz peki hocam?
Evet, Parlar.
Parlar. Siz de aynı. Atatepe mi Parlar mı?
Parlar. Bence Parlar ya.
Parlar'ın portakal suyu daha iyi. O yüzden Parlar.
Parlar'ın fiyatları da ucuz ama bayağı ve sürekli bir fırsat var böyle kahveyle tatlı falan.
Ama yemekleri daha soğuk.
BAM mı yoksa City mi?
BAM.
İkisi de gerekli bence ama birini seçmek zorunda olsam BAM diyorum.
BAM.
Net BAM.
City mi?
Daha yakın bölüm çünkü.
Öyle mi? Ha, tamam. BAM mı hocam yoksa City mi?
BAM.
BAM. Kesinlikle.
BAM.
Net BAM.
Atatepe mi Parlar mı diyeceğim. Atatepe'de oturuyorsunuz ama.
Net Atatepe.
yemekler, tatlılar falan. Atatepe mi?
Net Atatepe.
Üniversite hayatınızda unutamadığınız bir anınız var mı?
Bu dönem bir sinema izleme etkinliği olmuştu. Çimlerinde.
Aa, evet, bizim etkinliğimiz.
Sizin etkinliğiniz.
Evet, Boçit.
O bayağı iyiydi. Ondan sonra hatta DJ falan çıkmıştı. Dans etmişti falan.
Evet, hep birlikte
Yağmur falan gelmişti. Herkes ıslanmıştı falan. Çok orada sıcak bir ortam vardı.
Yani unutamadığım spesifik bir an yok ama şeyi söyleyebilirim mesela. Merdivenlerde sürekli olarak nefes nefese <laughs> kalıyorum.
Unutamadığım bir anı. Yurdum kafede geçen sene otururken Tepe ve Itır birbirine girmişti. Birbirlerini ısırmışlardı. Kanım, ben çok unutamıyorum onu. Çünkü ondan önce de bir kız ısırırlar mı falan filan dedi. İşte sakin olun, yok öyle bir şey yapmaz dediğimiz zaman birbirine girdiler yani. Çok çok korkutucu bir andı bizim için.
İlk sene geldiğimde büt zamanı kar kış kıyamet vardı. Büt takvimi ertelenmemişti. Ben Ankara'ya geldikten 3 saat sonra büt takvimi ertelenmişti.
Kampüsümüzdeki çocuklardan birine soracağız. En unutamadığı anı. Merhaba. Merhaba. Şu an biraz meşgul. En unutamadığın an var mı acaba? Bize anlatmak ister misin?
Kanala abone olmayı unutmayın.